Sence dünyada felaketlerde hem doğal olarak hem de işte el yapımı insanlar olarak bir artış söz konusu mu?
İnsanlar yıkıldıktan sonra akılları başına geliyor ya. Ya biz de diyoruz ki deprem başımıza gelmeden ya da geleceğe güne hazır olmak için.
Yani şey mi diyorsun, sistem sana bunu böyle ağzından çıkarttırıyor.
Evet.
Şu anda içinizden gelen bir uyarı, bir mesaj var mı? Mesajcıya değil, mesaja bak.
Selam arkadaşlar. Herkesin bilmediği, bilenlerin izlediği YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız Korhan Bey?
Kanal çok güzel. Çok güzel bir kanalınız var gerçekten.
Öyle mi? Beğendin mi kanalımızı?
Evet, nelerden bahsediyorsunuz bu kanalda?
Kehanetler var, duru görüler var, ilhamlar var, ne gelirse var.
Süper. O zaman insanlara böyle uyarılarda falan bulunuyor musunuz bu kanalda Serkan Bey siz?
Tabii ki zaten esas amacımız o. Yani insanlara uyarıda bulunmak.
Peki şu anda içinizden gelen bir uyarı, bir telkin veya bir mesaj var mı? Açıkça fışt diye gidecek.
Aslında şu an değil de epeydir olan böyle bir şey var. Kendimle alakalı, yani böyle insanlarla alakalı böyle bayağıdır kafamda bir hazırlık şeyi var böyle. Ön hazırlık aşaması var. Ve bunu da hep böyle insanlara uyarma isteği duyuyorum nedense. Böyle bana bir o konu hakkında bir istek var. Bu konu hakkında böyle rüyalarım var. Bu konu hakkında nedense böyle burada insanlara anlatmak istiyorum. Kime geçeceğini bilmiyorum ama.
Yani şey mi diyorsun? Sistem sana bunu böyle ağzından çıkarttırıyor.
Evet.
Böyle ama sen tutuyor musun yoksa nasıl yani?
Ya ben şöyle yani diyorum ki benim ne haddime diyorum. Benim sorumluluğum bu mu diyorum. Ya da diyorum kime geçiş yapabilirken ya da kim etkilenir bundan diyorum. Ya da kim beni dinler diyorum. Ama
Peki bu şey gibi mi yani mesela senin kendi fikrin mi söylemek istediğin şey yoksa gerçekten ilahi bir mesaj mı olduğunu mu? İkisi arasında bir ayrım var mı sende? Senin her düşündüğün ilham mı yoksa arada
yo, benim kendi fikirlerim de var tabii. Her düşündüğüm ilham değil ama kendimle alakalı ilhamsız ama böyle topluluğu ilgilendiren bütün insanları ya da olması gereken bir şeyi düşün, o ilham geliyor yani.
yani anladım.
Bana mesela böyle bu durumu anlatmam gerektiğini, sonra işte hani kendi oğlumun bile baba ne işin var YouTube'da, git normal bir iş bul çalış dediğinde diyorum ki acaba yani çocuk doğru mu söylüyor? Yani ben burada niye insanların karşısındayım diye biraz kendimi sorgulayınca aslında arkadan ama yine rüyalarla veya başka bir durumlarla yine kamerayı açıyorum yani ve söyleme gereği duyuyorum.
Gelen mesajlarla arkadaşlar biz Serkan ne zaman bu ilahi sistemden işte hani mesajlarla ilgili biz konuşuyoruz tabii kamera arkasında da bir şüpheye düşsek Ve bazen de hatta yanlış bir yolda mıyız diye bu kanalla, bu yayınlarla ilgili böyle bir sorgulamaya başlasak, yani ertesi günün sabahında gerek danışanlardan, takipçilerden, sizlerden gelen yorumlar böyle mucizevi olmaya başladı. Yok işte Serkan'ın rüyasında görenler, ondan bir şekilde sabah mesajı verenler var. Gerçekten çok değişik bir dönüş oluyor ve Serkan da diyor ki o zaman hadi devam edelim, değil mi? Devam edelim diyoruz, devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi söyle yani nasıl olsa içinden bu geliyormuş yani.
Yani evet. Yani sistem bizi, inanın ki biz kendimiz bazen hani böyle kapatıp kaçmayı düşünsek bile bir şekilde yine bu kameraların karşısına sizlere çıkıyoruz. Demek ki böyle olması gerekiyor. Şu an bana gelen ilham da şu cümleyi kurduruyor. Diyor ki valizlerinizi hazırlayın, gidiyoruz. Yani böyle bir şey geliyor bana. Hani insanlar diyecek ki nereye gidiyoruz? Yani tatile değil tabii ki. Yani bu valizler bence böyle gidişatımızın hızlanıyor.
Aynen, nereye?
Yani dünyanın bir son gidişatı, insanlığın bir son gidişatı, böyle bir hızlılık var. Burada bir hazırlık yapmamız lazım gibi. Yani valize bir şeyler koymamız gerekiyor gitmeden önce.
Bu hangi valiz acaba?
Bu ahiret valizi.
<laughs> Böyle tabut gibi bir şey aklımda canlandı sen böyle deyince yani tabuta ne koyacağız?
Yani güneş kremi koymayacaksın Orhan Bey. Ya zaten derin yok olacağı için. Yani buna güneş kremi değil de o valize iyilikler, güzellikler, zekatlar, oruçlar, biraz böyle ruhani şeyleri doldurabiliriz. Yoksa yani yemediğin mal senin değildir. Buradaki arsa, buradaki ev, buradaki mülkünüz hepsi burada kalacak. Yani onu valize koyamayacaksınız. Ama burada yaptığınız bir iyilik ya da bir güzelliği valize koyup oraya götürebilirsiniz ki yani inanan veya inanmayanlar herkes biliyor ki insanlar ölüyor yani sonuçta. Ama ölmeden önce bir valiziniz de hazır olsa, nasıl ki deprem çantaları var ya, şu an evet hiç yani nasıl ki hazırlamıyoruz, aynen doğru.
Evet, hiç hazırlanmayan bu arada.
Yani depremlerde insanlar yıkıldıktan sonra akılları başına geliyor ya.
Evet.
Ya biz de diyoruz ki o deprem başımıza gelmeden ya da geleceğe güne hazır olmak için şu valizimize biraz böyle zekatlar, oruçlar, iyilikler, güzelliklerle doldurup gittiğimizde en azından orada bulabileceğimiz bir şey olsun. Çünkü buradaki yani o ev, araba, eş, sevgili, anne, baba orada yok yani oraya gelmeyeceksiniz. Onlar size yardımcı olamayacak orada.
Peki şöyle bir şey merak ettim. Yani bu mesajı sen bu günümüze ait mi söylüyorsun? Yani bu dönem için gelen mi yoksa 100 yıl önce de sen böyle bir video, bir durum olsa bu sistem sana bu mesajı söyletecek mi? Yani bir şey yaklaşıyor muyuz yoksa bu zaten genel yapılması gereken bir şey mi? Onu merak ediyorum.
Bu gene zaten her canlı ölümü tadacak ya.
Tamam.
Zaten normalde, ama şöyle bir şey var. Bir de sanki hani böyle Hızlandırılmış bir set de var. Yani evet.
Son düzlüğe girmek gibi bir şey mi bu?
Evet, o yani mesela insanlar, mesela ben şöyle düşünüyorum, ben uyarma boş ver diyorum mesela ya da sana ne, seninle ne alakası var diyorum ama sonuçta hayır diyorum Serkan, bunu paylaşması da lazım. Yani bir hızlandırılmış bir şey var. Bence valizinizi hazırlayın. Yani valizi gerçekten ailenizle, annenizle, babanızla küs olanlar, hani böyle para hırsı, hani miras için, o için, bu için böyle o kavgalar, o dövüşlerden vazgeçin. Biraz daha samimi olup ne bileyim biraz daha ferah bir hale getirin kendinizi. Ondan sonra zaten yani merak ettiğiniz şey hepsi ahirette var.
Peki sen mesela bir şeyi görüyor musun? Bu hani insanlarda bu çabaya yönlendirmek için bir mesaj veriliyor şu anda. Hani evet, iyilikler ve işte kötülükten uzak durup iyiliğe doğru yönelmek diye bir başlık atsam buna. Peki sana bunu insanları ikna etmek durumunda olsan ya da gerçekten bir şey göstermek olsan sence dünyada felaketlerde bir artış hem doğal olarak hem de işte el yapımı insanlar olarak bir artış söz konusu mu?
Yani bir artış söz konusu tabii ki.
Yani böyle savaş beklentileri konuşuluyor, işte büyük tsunamiler konuşuluyor Türkiye için bile.
Evet, evet, evet.
Hani böyle bir döngü var gibi mi? Hani bunları işaret edecek.
Var, evet, evet,
Sen de diyeceksin ki bugün ben size zaten söylemiştim. Daha doğrusu sistem size zaten bu uyarıları bu kanaldan veya başka kanallarda da bunları diyorsunuz. Yapılıyor zaten.
evet.
Bakın böyle şeyler bekleniyor yani.
Ya şöyle bir şey de var. Yani bu ilahi sistem şöyle işliyor. Biz sen de şahit oluyorsun, ben de şahit oluyorum. Yani biz normalde şurada şu an böyle konuşurken tabii bu video insanların karşısına gittiğinde hani hem benim ses tonum hem şivam olsun hem duruşumuz olsun. Şimdi bazı insanlar böyle baktığı zaman hani böyle hemen es geçebiliyor. Bazıları da mesela rüyasında görüyor bizi öncesinde. Mesela bazıları da videoda mesela şu an ben böyle bakınca etkileniyor ve diyor ki ya bu adam doğru söylüyor.
Evet.
Ben valizimi hazırlayayım. Ben de zaten o kişilere konuşuyorum. Yani ben buradan milyonlarca kişiyi hadi kalkın bir önderlik yapma durumum zaten yok. Ben sadece bana gelen ilhamı burada söylüyorum. Burada o duyup da o kalben o ruhu alabilecek, hani kötü eleştiri de yapacak olanlar var tabii ki. Yani senin haddine gibi. Ama ben o alabilecek iyi insanlara söylüyorum. Bu bir kişi de o valizini hazırladığı zaman sonuçta ona gitmiş oluyor. Aslında bu benlik bir şey değil. Yani Allah onlara mesajını gönderiyor. Yani valizinizi hazırlayın diyor. O duyuyor, inanıyor.
Aynen. Biz Serkan'la konuştuğumuzda ya da o başkasıyla konuştuğunda ben şunu da tanık oluyorum ki bana da söyledi. Çünkü başlarda ben de böyle bir kıl oluyordum Allah, açıkçası. Mesajcıya değil mesaja bak. Bence baktığınızda bu çok doğal bir şey. Çünkü mesajcı zaten mutlaka böyle arka planda çok önemli olmayan, değil mi? Birisi olmalı ki mesaja dikkat çekilsin. Çünkü yorumlarda görüyorum işte sen Mehdi mi ilan ettin, sen peygamber misin, Allah sadece gaybı bilir, sen de kimsin?
Diye yorumlar var. Tabii haklı olarak bu yorumları yapabilirler. Çünkü insan ne biliyorsa o kadarıyla böyle karşı tezini sunabiliyor. Ama şu da var ki elçiler, haberciler, uyarıcılar her topluma mutlaka her dönem gelirler. Bunların bir tanesi deli de görünebilir, bir tanesi sarhoş görünebilir. Önemli olan mesaj içeriye bakmak. İşte bunu yapabilen kişi mesajı alıyor, bunu yapamayan, perdenin önünde kalan kişi de bundan sadece rahatsız olmakla kalıyor. O da seçimlerimiz oluyor açıkçası. Evet, valizleri toparlıyoruz. Belki bir sonraki videoda bu valizleri birazcık açarız yani ne koyacağız, ne çıkaracağız.
Evet, içine ne koymam.
Çünkü o da önemli. Dolu valizlerimiz de var yani baktığında. Valizler zaten dolu.
Evet.
Onu da bir muhabbet ederiz arkadaşlar. Siz de valizlerinizle ilgili ne düşünüyorsanız, sizin valizlerde ne var bize yazın ki bir sonraki videoda onları da konu başlığı altında konuşalım, inceleyelim. Sanırım benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu zor dönemlerde hepimize kolaylıklar olsun inşallah.
Evet, kendinize iyi bakın. Hepinize sevgiler.